G M's'ten herkese merhaba arkadaşlar. Vampire Fall'un altıncı bölümünde yeniden karşınızdayız. En son yan görevlerin hepsini yapmıştık ya, kökenler kalmıştı bir tek Avan'daki. Avan'daki bütün yan görevleri bitirmiştik. Ve bu görev gelmişti. Watson oğlu Nicholas'ı bul diye ama haritada bir konum gözükmüyor. Artık yani koca haritada bunu bulmakla uğraşamam. Artık karşımıza çıkarsa belki buluruz. Şimdi kökenlerden ana görevden devam edeceğiz. İksirci Siana ile orada tek, ile tekrar konuş. Onda ne gibi bilgiler var öğren. Bunu yapacağız. Neredeymiş Siana? Burada. Buraya doğru gidelim. Hadi bakalım. Hmm. Benim ekipmanlara bakayım ben bir ya. Neler var neler yok. Bir hatırlayalım. Bu neydi? Dengeli hançer. Bu yeni mi geldi ya? Bu ne arıyor bende? Bende. Zehirleme şeyi var. Delme delme. on üç on iki ya kötü bu ya. Bu. Hmm, cırt. Bu da kötü. Bu. Ama kalacaktı doğru. Kılıçları belki satarız ileride. Şimdi ben kökenlere doğru gidelim. Ana göreve de tekrar devam edelim. altıncı bölümdeyiz. Hikaye biraz yavaş ilerliyor farkındayım ama yan görevleri de yaptığım için böyle biraz güçlenerek gitmek istiyorum anlayacağınız kadarıyla. Vaso öldü, neden bana yardım ettin? Vaso kartlarla oyn- oynuyormuş hissine kapıldım. Buna izin veremem. Ve unutmayalım ki bu dünyada gitmek için fazla nadir birisin. Dünyada gitmek için teşekkürler bence de. <clears throat> Vaso bir ritüelden Wishmaster'ın nerede olduğunu biliyor musun? Bilgi sahipleri çok güçlü görünüyor. Fakat ve karanlık şeyler hakkında bilgiye sahip, dikkatli ol. Evet, ritüel. Bu dünyaya iksir yapmak için gelmiştim. Ritüellere gelince hayır, bir ritüelle burnumu sokmam. Havanın kuzeybatısındaki Kamengang Üniversitesi'ne gitmelisin. Ritüeller ve karanlık şeyleri kurcalamaktan hoşlanıyorlar. Oradaki bir arkadaşım Profesör Ozin, onu bul. Avandan uzaklaşmak isteyebilirsin. Archie ile Vaso'ya sadık bir, birkaç avcıyı bir araya topluyor. Senin peşinden dikkat et. Oo. Gitmeden önce bu iksir tarifini al. Eğer bu iksiri içersen düşmanlar senin tarafına geçer. Eğitim için iyidir. Yanlış kullanırsa ölümcüldür. Kamegrant. Teşekkürler. Level mi atladım ben? İksir alalım be. Şu ucuzdan alalım biraz da. Tamam. Sonra kendimiz de yaparız zaten. Ne işe yarıyor ki onlar? Evet. Bir seviye atladık. Bu arada şu an benim galiba kameram aşağıda. Onu bir yukarı çıkartayım. Bunu yükseltemiyorum. Isırı yükseltelim. Delme nerede? Delme burada. İki delme verelim. Bir tane de şunlara verelim. İleride belki bunları geçersek bunlar da azıcık bir şey olsun. Ben bir kamerayı yukarı çıkartayım. Evet, sanırım şu an daha iyi oldu gibi. Şimdi Kamegrant diyor. Kamegrant neresi kardeşim? Bana bir Kamegrant bulur musun? Burası. Öh anasının hörekesi. Ben de oraya mı gideceğim? Ondan önce ben şey yapmak istiyorum ya. Bir şuraya bir gidelim, merak ettim. Çünkü burada da bir tane silahçı var. Bakalım burası neler veriyor, neler vermiyor. Burada bir bakalım.
Ondan sonra gideriz oraya. Şu iksirler dolsun oraya gidene kadar. Şimdi burası bizim kendi yerimiz. Tamam, Avan. Avan'daki yer. Avan'da hiçbir görev kalmadı diye hatırlıyorum. İnşallah kalmamıştır. Yani yan görev falan hiç kalmamıştır. beşinci bölümde hepsini yapmıştık. dört ile beşinci bölümde hepsini yapmıştık. Ondan sonra işte son bölümde artık buradan devam edeceğiz demiştik. Burada ölü mülü var. Ha, hatırlıyorum burada yan görevdi bu galiba. Yok, ana görevdi bu. Şu mu? Evet. Maxina Shiny. Burada bu kolyeci mi? Evet, sadece kolyeci var. Ne gibi kolyelerim var? Bunlar zaten bildiğimiz kolyeler. Küçük dük yüzüğü, altın düşürme, neyse düşürme şansı. Cırt. Küçük haydut yüzüğü. Maksimum sağlık artı otuz üç. Bunlar bayağı iyiymiş. Küçük şampiyon yüzüğü. Uf. Bunlar bayağı iyiymiş lan. Bunları almak için sana şeyler satabiliyor muyum ben? Bunları satalım. Bunlarla işim yok, o kalsın. Tamam. Şimdi o zaman tepeye mi gideceğiz? Burası da bayağı yukarıda be. Oha anasını. Aslında biliyor musun, ben şuradaki ay, bossları öldürmek istiyorum ya. Kalmasın. Bunlar büyük ihtimalle iyi ödüller falan veriyor diye düşünüyorum. Yani ana, ana, ana göreve gitmektense önce şunları bir halledelim. Ana görev kaçmıyor. Bunlar da kaçmıyor ama daha sonra oraya dönmek biraz zor olur. Yoldan gidelim de yaratık maratık gelmesin. Şimdi bir de hiç daha boss kesmedik. Bakalım bir boss yapalım. Bakalım güzel hediyeler falan veriyorsa bossları yapmakta daha, daha çok bossları kesmek için daha çok uğraşırız. Bunlar bitmedi değil mi daha? Az kalmış ama bitmesine. Oğlum, buralarda bir insan insan vardı ya. Avana falan giderken birileri falan vardı yolda. Bakalım hala var mı onlar? Şurada bir yer var. Ha, düello yeri orası, tamam. Online oyuncular için. Kim? Köt Petrir. Herhangi bir ünlem yok işaret üstünde, o yüzden hiç umursamadan geçiyorum, devam ediyorum yoluma. Orman mezarlığı var. <clears throat> Yüklen, yüklen. Tamam. Yağmur başladı. Oyunda yağmurdan varmış. Selam reis. Şimdi diğeri diğer tarafta, bu tarafta. Önceden sadece şu var. Bakalım. Burada hala ateş var. Kim yaşıyor buralarda? Sıçan mı? Reis hadi git ya. Git Allah'ından bul, hadi git.
Şurada gördüm mağarayı. Yeraltı merdiveni. Gel kardeşim. O siktir buna lan. Ruh ikiz, ikizi ren. Çok vuruyor mu? Abi on dokuz vuruyormuş. Güçlüymüş lan bu. Emin oldum. Yemez, yemez, bu yemez. Hiçbir şekilde yemez bu. Yine deneyelim şansımızı da Phantom içerken. Bizi öldürüp ikiye katlar. Adam büyülü otuz iki vuruyor abi. Hayır, başlangıç yerindeki bir boss niye bu kadar güçlü ki? Aferin lan, ikidir blokluyor. Zaman geçtikçe iyileşmiyor. Çok ayıp ettin şu an yalnız. Öleceğiz zaten her türlü. En iyi vuruş yap reis. Vur lan. Lak. elli dört mü vuruyorsun en iyi? Blokladı. Bunun için daha çok toyuz ya bu bosslar için. Yani bosslara erkenden girmenin hiç anlamı yok. Bosslar için bayağı toyuz daha. Güçsüzüz yani anlayacağınız. İksir var mı bende? Işınlanma iksiri hemen. Yok, Allah kahretsin. Neyse ben direkt şuraya uç. Hiç avana mavana gitmeye gerek yok. Şunu yap. İç o zaman. Canım da fullmüş ama neyse. Hmm. Ama şimdi yol, yol harici böyle yaratık maratık çıktığı zaman da şey oluyor ya. Üf, yoldan, yol harici başka bir yerden giderken de yaratık falan çıkma ihtimali yüksek. O yüzden mecbur avana gideceğiz. Ya dağın eteğinden giderim gitmesine de yaratık çıkar. Şöyle güçsüz bir boss boss yok mu ya? Şöyle öldürebileceğim en azından bir yetenek metenek bir şeyler alacağımız. Bu heykelle bir şey yapılıyor. Gereksiz. Ben taş maş aldım iki tane. sekiz saat boyunca bekleyip ne oldu onlar? Şunlar ne işe yarıyor? Bilen var mı? Anlamadım.
Ben durdurayım videoyu en iyisi çünkü çok <laughs> boş bir vakit olacak bu. Yukarı geldiğim zaman tekrar başlatırım arkadaşlar. Gençler selam. Giderken bir tane kuru kafa, siyah kuru kafa işareti vardı haritada. Oraya yol, yol üstünde vardı. Avcının ölümü diye bir yer var. Şurası ama şu an giremiyorum galiba. Giriyormuşum. Şuradaki sandığı alacağım. Bir içine girmek istiyorum. Merak ettim. Dört tane daha verdi. Ben var zaten dört tane. Gir bakayım nasıl bir yermiş. Zindan zamanı öyle değil mi arayıcı? Zindanda çok birçok hazine gizlidir. Her arayıcı zaman sonunda bir hazine alır. Ne kadar derine gidersen o kadar iyi hazine bulursun. Biraz inisiyatif kullandım ve envanterindeki iksirleri doldurdum. Onlar ihtiyacın olacak. Anlaşılan o taşlar şeymiş ya. Zindan mağarası. Bu seviye atalım. Var mı başka? Var. Dövüş geldi. Tamam. Zindan yaratığı. O insan lan bu. Olmuyor mu lan? Güzel. Çok güzel oldu bu. Şimdi öncelikle ihtiyacım olan şeyler. Öncelikle bir eldiven, kolye, yüzük. Yani tam yüzüğüm cama veriyor, başka hiçbir şey vermiyor. Yani bunlar önemli. Bunları yapmam lazım. Sonra bir güzel bir mızrak, kalkan. Şimdi mızrak hoşuma gidiyor. Hem delmeyi de biraz yükselttik. İnşallah alırız şunu ya. Alırız ya, sıkıntı yok. Bu kırık hiç işe yaramıyor ama ya şeyde. Mızrakta galiba. Çünkü hiç vuruşum değil, vuruş gücüm hiç değişmiyor. Allah'tan yendik yani. Zorladı ama. En büyük korkum şimdi burada boss mos yoktur inşallah ya. Bunu hallettik. Bir canı fullleyelim. Bir seviye attık bir de. Seviyede canı yükselteceğim seviyeyle. Bir şuna ver. İki şuna ver. Bir de zırha ver. Arkadan ısırık yapalım ya, ya da bunu yapalım. Tamam. Başka ne var? Burası var. Yine de dövüş geldi. Oh shit. Bu güçlüdür ya. Bu sıkıntı biraz. Zırh yüz birim azaltıldı mı yirmi beş tur mu? Sen dalga mı geçiyorsun ya? Kardeşim sen dalga mı geçiyorsun ya?
Adam taşla kırk altı vuruyor lan. Oha oha oha. Yapmasam mıydım acaba? Anasının şeyi. Öz lan. Bir taşa bakar ha ölmem. Ah kerkindi kesin. Ay araydık. Bak bir de savuşturdu üstüne. Güğüm. Kaç? yüz elli. yüz doksan dokuz. Nereden başlayacağım? Allah aşkına avandan başlatma. Bu mudur? Girebiliyor muyum daha? dört tane daha var. Gir bir daha. Gir bir daha. Eyvallah canım. Sadece rüzgar mıymış? Evet, başka neler var? Burada bir sürü ölü insan var ha. Bak burası da var. Yedinden. Yaratık mı var? Onu iki yüz yetmiş can nasıl bir sıçan olabilir bu ya? Bir sıçan nasıl iki yüz yetmiş olabilir? Ve bir sıçan bana nasıl yirmi vurabilir? Sıçana bak, bu nasıl sıçan oğlum? Bir de savuşturuyor bir de utanmaz. O bayağı iyi vuruyorum ha şu keskinleştir yapınca. Ha kırk mırk vuruyoruz bir de şey falan iyi iş yapıyor. Vereceğim bir şey. Hadi arzu kolyesi geldi. Şöyle iç-, içelim hemen bir tane. Çöp. Şimdi buradaki eleman sıkıntı büyük ihtimalle. Kurt geldi. Dev gelmesin de ne gelirse gelsin ya. Kesinlikle kesinlikle bayağı güçlü, iyi daha iyi iş yapıyor.
Herhalde bu bölüm full zindanlara gidecek ya. Görev, ana görev gene kaldı. Kökenler gene kaldı. Diğer bölümü. Şöyle lan. Ham ham diye kapıyorsun ha. Spa. Çek fişi bitir işi kardeşim. on sekiz canım kaldı. Adamsın. Mükemmel. İkinci kata mı iniyoruz şimdi? Yani olay dalırdık da. Yok mu? Yok reis. Kusura bakma. Ne demek ganimet yok ya. İndik ikinci kata. Hadi bakalım. Başlarım lan rüzgarına. Hadi bismillah. Attık. Ha, elli X P geldi. Gel. O bu üç yüz, üç yüz kırk mı? Ne yaptın reis? Reis öldüreceksin reis. Adam bana olan vuruşlarından belli zaten yani. Yenip yenemeyeceği. <clears throat> Ben gene çalışayım. Uğra-, uğraşmaya çalışayım bakalım belki olur. Kılıçla mı engelledi lan o? Reis şu kalkanı kullansam mı acaba acık? Çok iyi. Hadi lan. Ama bak, o gaza geldim harbiden bak hadi. Yapacağım, sen bu yapacağım bu sporu. <clears throat> Kaçman lazım. Kaç anasını sattım çocuğu. Kaç be. Üf. Gerizekalı. Kalkanı boşuna mı kullanıyorsun sen mal?
Cırt. Neyse devam ki. Ne olduğunu da görmüş olduk. Uzak mı? Eh işte. Bir yol ayrımı var şurada. Bu kim? Cecilia. Ablacım boş yapma be. Ne var lan orada? Kim gitmiş? Oğlum nerede oğlum bu şehir? Şehir olduğuna emin değilim. Kamegrant diye bir yer diyor da. Avan gibi köy herhalde büyük ihtimal orası. Bu, bu ne? Oha sandık. Vallahi. Satanistlerin canı sağ olsun. Sayelerinde şey bulduk. Kesin şimdi şey, şimdi kesin şey yiyeceğim ben şimdi. Linç yiyeceğim. Oh. Geliyoruz herhalde yavaş yavaş. Buraya mı? Sen kimsin lan? Gör, gözsüz Doron. Burada biri var. Geldik. Welcome to Kamegrant. Selamun aleyküm. Bu dünyanın yaratıcıları bizleriz. Gücümüz kadar titreyin. Şu ağzını kapar mısın artık? Asla hiçbir şey beni durduramaz mı? Oo. Kendi tükürür. <laughs> Salak ya. İmdat. Onun kusuruna bakmayın, o biraz değişik biri. No problem. Her neyse biz Vampire Fall Origins'in geliştiricileriyiz ve umarız oluşturduğumuz bu dünyadan keyif alıyorsunuzdur. Vampire Fall Origins'e içinizden geldiği gibi puan verir ve yorum ekleyerek bize yardımcı olabilirsiniz. Tamam kardeşim, görüşürüz. Sonra yaparız. Goodbye. Yeni yan görevler, yeni şeyler. Ama görev var ha, yan görev bir sürü. Şimdi benim gitmem gereken yer nerede tam olarak? Bu galiba. Ama yapmayacağım. Burada kalalım. Bu bölüm av görevi olsun.
Şunları yapmıyorum işte. Yapsak mı ki? Vereyim hadi şunu da. Vampir Fall'a buradan devam edeceğiz. yedinci bölümde ana görevden devam edeceğiz. Daha sonra belki duruma göre yan görevleri tekrar yaparız. Bu tabii ki de şeye bağlı tabii. Paralara bağlı. Yani oyundaki düşmanlara bağlı. Bu iksirci değil mi? Mirjana. Evet. Sen de zırh mı bir şey yok. Tamam. Şimdilik buradan kalalım. yedinci bölümde yeniden görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hepinize görüşürüz. İyi geceler. Bay bay.